Evet, iyi akşamlar e, sevgili gençler. Biliyorum herkes e, sınav arifesinde soru bekliyor, soru çözümleri bekliyor, örnek soru örnekleri bekliyorlar. Fırsat buldukça çekmeye çalışıyorum. Herkes e, yoğun bir şekilde istiyor. E, size de fırsat e, buldum inşallah e, bir yedi adet e, soru desteği vereyim dedim. E, dinleyelim şimdi sorularımızı. Sindirim sistemi ve benim anlattığım konular e, çerçevesinde etrafında anlattığım e, ve sorduğum, çözdüğüm sorular. Birinci soruya bakalım. Sorumuz neymiş? E, Soru hangisi vajina musculi recti abdominis içerisinde bulunur? Bu biraz karının duvarı ve e, inguinal hernie ile ilgili ve buradan gelen en direkt bir soru olarak karşınıza çıkacak. E, arteri vena testicularis, e, art, arteri vena ovarica, arteri vena epigastrica inferior, arteri vena epigastrica, e, pardon, gastrica sinistra, arteri vena iliaca interna. Diyeceksiniz ya biz karnın duvarıyla ne alakamız var? Özellikle kanalis inguinal kanalı anlatırken e, bahsetmiştik. Bakalım sorumuzu çözmeye e, çalışalım. Sorumuzun cevabı arteria vena epigastrica inferior'dur. C şıkkı. E, neden? Vagina musculi recti abdominis'e baktığımızda burada da görüldüğü gibi gerek arteri vena epigastrica inferior gerekse arteri vena epigastrica superior e, yukarıdan e, anastomoz yapıyorlardı. E, böyle bir e, ama aynı, aynı zamanda arteri vena epigastrica inferior'un e, inguinal kanal ve e, canalis inguinalis'in anulus inguinalis profundus'un medial sınırını oluşturduğu bilgisini de unutmamak lazımdı. İnguinal kanal içerisinde kadında erkekte ne seyrediyor bunları muhakkak unutmamanız gerekiyor. Erkekte önemli e, yapılar ductus deferens, e, hangi yapıları geçer onlara muhakkak hatırlamakta fayda var. Dolayısıyla da e, özellikle canalis inguinalis'in anulus inguinalis profundus'unun e, sınırlarını düşündüğünüzde arteria vena epigastrica inferior bunun e, iç sınırında, e, bunun dışında da e, anulus inguinalis profundus bulunmaktadır. Öyle bir landmark özelliği var arteria vena epigastrica inferior'un yukarı doğru da dediğim gibi vagina musculi recti abdominis içerisinde bulunduğunu söyleyebiliriz. Burada bir direkt herni de gösterilmiş. Şurada da arteria vena epigastrica inferior gösterilmiş. En direkt fıtıklar bunun biliyorsunuz e, arteria vena epigastrica inferior'un lateralinde, medialinde ise e, tendo conjectus bulunmaktaydı. E, falx inguinalis dediğimiz bunun zayıf olması da direkt fıtıklara yol açıyordu. Evet, sorumuzun cevabı arteria vena epigastrica inferior, vagina musculi recti abdominis içerisinde bulunmakla beraber dediğim gibi canalis inguinalis'in derin kısmı, açıklığı anulus inguinalis profundus'un da e, İç sınırını oluşturmaktadır. Evet. İkinci soruya bakalım. İkinci sorumuz e, hangi pardon e, hangisi ligamentum hepatoduodenale içerisinde vena porta'nın ön ve solunda seyreder? E, bunu zaten derste de e, tembihledim. Bu sorulabilir demiştim. E, ductus hepaticus dexter, ductus pancreaticus, e, vena hepatica dexter, dextra pardon, ductus choledochus ve arteria hepatica propria. E, şöyle bunu direkt e, şimdi ligamentum hepatoduodenale içinde ve vena porta'nın ön ve solunda hangisi bulunmaktadır? Arteria hepatica propria. Sorumuzun cevabı arteria hepatica propria'dır. Şöyle bunu çözelim birlikte çünkü içinde tiyolar da barındırıyor. Şöyle baktığımızda hemen şöyle alayım bunu. Arteria hepatica propria karaciğerin besleyen önemli bir yapı. Daha doğrusu ligamentum hepatoduodenale biliyorsunuz e, bursa omentalis'in ön tarafında omentum minus bulunmaktaydı. Karaciğerle midenin küçük kurvatur arasındaki kısmına biz ligamentum hepatogastricum diyorduk. E, dış tarafında, sağ tarafında ise ligamentum hepatoduodenale dediğimiz işte karaciğeri visceral kısmıyla duodenum arasında uzanıyor. Burada önemli yapılar bulunmaktaydı. Neden? Çünkü arteria hepatica propria var. E, bu ligamentum hepatoduodenale'nin iç şeyinde içinde bulunup vena porta'nın önünde ve e, solunda. E, ductus choledochus yine vena porta'nın önünde ve sağında. Vena porta da arka tarafta bulunuyordu. Bunların için önemli bir, arteria hepatica propria karaciğeri besliyor. Bundan bir hasar gördü mü karaciğeri duman olur. Vena porta hepatis yine bütün e, sindirim organlarının venöz kanını toplayıp karaciğere getiriyor. Bunda bir hasar olması yine karaciğerin ciddi anlamda yetmezliğe girmesine sebebiyet verecektir. E, ductus choledochus da safranın salınımını, bunda bir hasar olduğunda safra karın boşluğuna e, boşalacaktır. Dolayısıyla üçü de birbirinden önemli yapılar. Özellikle arteria hepatica propria, vena porta hepatis. Yani üç yapı da birbirinden önemli. Bunların sıralanışını, yerini bilmeniz tabii ki önemli. Yani vena porta'nın, vena porta'nın bu üçlü yapı içerisinde arkada olduğunu, e, ligamentum hepatoduodenale içerisinde, yine arteria hepatica propria'nın e, önde ve solda olduğunu, ductus choledochus'un da e, vena porta'nın ligamentum inguinale içerisinde e, vena porta'nın e, vena porta hepatis'in önünde ve sağda olduğunu unutmayalım. Sorunun cevabı arteria hepatica propria'dır ama bunu dediğim gibi dönüştürüp dönüşüp başka şeyler de orada sorabiliriz. Hangisi vena porta hepatis'e katılmaz? Yine portal sistemle ilgili bir soru.
Vena portaya katılan damarlar, yani vena porta üç yapının vena lienalis, vena mesenterica inferior, vena mesenterica superior, bunlar tabi ana dallar ama bunlara direkt vena portaya katılanlar da var. Onun için e, düşünürken ona göre düşünmek lazım. E, vena porta, hangisi vena porta hepatis'e katılmaz? Vena lienalis biliyorsunuz ana dallardandı. Vena mesenterica inferior zaten lienalis'e katılarak e, vena porta oluşumuna katılıyordu. Vena cystica direkt vena portaya katılıyordu, porta hepatis'e yakın olarak. Vena gastrica sinistra yine sol taraftan e, midenin venöz drenajını biliyorsunuz azigos venlerle bunlar e, özefagusun distal kısmında portakaval anastomozları da oluşturuyorlardı. E, vena saphena parva, yani eğer bu e, veni hatırlarsanız e, vena saphena magna, vena saphena parva veya başka bir ven tuttum ben vena e, cerebri magna dedim mesela. Bu da beynin e, büyük bir, yani alakasız bir yerden bir ven veya yakında ama e, şeyle vena porta ile alakasız bir e, ven sorarsam sorunun cevabı olacaktır. Vena saphena parva e, dolayısıyla şu S olacak. Bunu düzeltmiştim ama niye onu şu olmuş? Düzeltilmeden kalmış. Vena saphena parva. E, dolayısıyla arkadaşlar sorunun cevabıdır. Vena saphena parva. E, tabii burada dikkat edilmesi gereken e, şeyin duramater, pardon ne duramater ya vena porta hepatis'in neleri e, şey yaptı, neleri e, direne etti. Vena saphena parva biliyorsunuz ki ayağın e, ayak sırtının yan tarafından başlayıp fossa poplitea'ya kadar olan bölgede e, fossa poplitea'da vena femoralis açılıyor. Vena poplitea sonra yukarı vena femoralis olarak devam ediyor. Ayak sırtının iç tarafından başlayıp yukarı doğru ta hiatus saphenus'a kadar giden de vena saphena magna. Vena saphena magna'nın tabii hani bu venlerin e, bypass'ta kullanıldığını unutmamak gerekir. Bir de tabii ki portakaval anastomozlar önemli. Onlarda onunla da ilgili soru var. Ama işte rektal bölge venlerini de hatırlarsanız vena mesenterica inferior, vena rectalis superior'u alıp yukarı doğru çıkacak. Vena rectalis media ve inferior, vena iliaca interna vasıtasıyla kaval sisteme, e, dolayısıyla portakaval bir anastomozla oluşuyordu. Dolayısıyla vena mesenterica inferior neyle başlıyor? Vena rectalis superior'un drenajıyla yukarı doğru başlıyordu. Sonra geliyor vena lienalis'le birleşiyordu. Sonra vena mesenterica superior'la birleşip sonra vena porta hepatis oluşturuyor ama vena gastrica sinistra'yı, vena cystica'yı buralar hep alabilmektedir. Bunu da genel anlamda söylemiş olalım. Ee, sorularda lütfen bu saydığımız, söylediğimiz, dikkat çektiğimiz yerlere e, dikkatinizden kaçmasın arkadaşlar. Yani şıklarda kel alaka bir şey olabilir ama belki de daha yakın plandan bir soru da sormuş olabiliriz.
Diğer bir sorumuz, soruları atlamadık değil mi? Dördüncü sorumuzdu. Beşinci soruya geldik. Beşinci soru ne diyor? Beşinci soru hangisi portakaval anastomozdan birisi değildir? Sorusu hikaye gibi bir soru sormuşuz. <laughs> Ee, sorumuz şıklara bakalım. Özefagus distal venleri ile midenin sol taraf venleri arasında. Evet, burada bir anastomoz var zaten. Rektumun üst taraf venleri ile orta ve alt taraf venler arasında. Evet, burada da bir anastomoz var. Paraumbilikal venler ile epigastrika superficialis arasında. Evet, burada da böyle bir ven var. Ee, daha doğrusu e, şeyle portal sistemle e, sistemik venler arasında bir anastomoz var. Kolon ascendens venleri e, karın arka duvarındaki organları örten periton venleri. Buraya kolon descendens de koyabilirim. Yani fark etmez. İkisi de doğru olur. Yani buradaki karın arka duvarındaki organları örten periton venleri e, arasında. Dura mater sinüsleriyle emisser venler arasında. Bu yine biraz önceki soruya benzer e, kel alaka bir cevap olmuş. Görüldüğü gibi zor gibi görülen bir soru saçma sapan bir şık koyduğunuz zaman çok farklı bir yerlere gider ama buraya ciddi çeldirici koyarsak da hepiniz düşüverirsiniz. Dolayısıyla da arkadaşlar sorumuz cevabı E şıkkı, yani dura mater sinüsleriyle alakası yok zaten olayın. Şimdi e, bakalım burada e, dura, şeyin e, portakaval anastomozların olduğu yerde özefagusun distal kısım venleri ile mide venleri arasında, mide, e, vena gastrica sinistra arasında hatırlarsanız dura, şeylerin e, özefagus distal kısım venleri e, azigos ven sistemi, azigos veni hemazigos, onlar da zaten vena cava superiora. E, buradaki nereye geliyordu? Bu da görüldüğü gibi e, vena porta hepatis'e geliyordu. E, dolayısıyla burada portal sistemde bir tıkanma, bir problem olduğunda hemen özefagusda varisler oluşuyordu. Kanamalar olabiliyor, ölümcül durumlar söz konusu olabiliyordu hatırlarsanız. Paraumbilikal venlerden bahsettik. Yine rektum venlerinin birleşme yerlerinden bahsettik. Kolon ascendens descendens'in olduğu bölgelerdeki bunlara lütfen tekrar gözden geçirin. Burada tekrar ders anlatır gibi anlatmak istemiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bu portakaval anastomozların olduğu yerleri muhakkak e, tekrar edin. E, dediğim gibi şıklarda dura mater sinüsleri, emisser venlerle e, nasıl bir ilişki kuruyor onu da hatırlatalım bari. E, dura mater sinüsleri biliyorsunuz işte kafatasının, beynin venöz drenajını sağlıyor ve vena jugularis interna'ya boşalarak sigmoid ve dura üzerinden, e, sinüs sigmoideus üzerinden daha doğrusu vena jugularis interna bu şeyin kaf, e, beynin kafatasının e, venöz drenajını sağlıyor. Emisser venlerle işte frontal bölge, parietal bölge, mastoid bölge, oksipital bölge, bu bölgedeki emisser venler yüzün dış kısmıyla e, vena jugularis e, interna, daha doğrusu dura mater sinüsleri, kafatası e, şeyleriyle, dura mater sinüsleriyle, diploik venlerle e, ne yapmaktadır? Dura sinüsleriyle irtibat kurmaktadır. Yani bu bilgiyi de ekstradan vermiş olalım burada. E, dediğim gibi e, alakasız bir şey olmuş e, gibi görünse de en azından e, sizin portakal anastomozdan yerlerini bilmeniz önemli. Başka bir soru, karaciğer içerisinde segmentasyona uymayan yapı hangisidir? Buna bakalım. Segmentasyona uymayan yapı A. Arteria hepatica dextra, B. Arteria hepatica sinistra, C. Vena porta hepatis, D. Vena hepatica dextra, E. Ductus hepaticus sinister. Şimdi dikkat ederse hepatik hepatik diye giriyor ama Arteria hepatica dextra ve sinistra zaten arteria hepatica propria'nın, e, vena porta hepatis kendisi zaten e, portal e, sistem porta e, hepatisten giriyor. Vena hepatica dextra'ya dikkat edin. Dolayısıyla vena hepatica dextra e, biliyorsunuz e, portal triadında bulunan yapılar vena porta hepatis, arte, şeyin arteria hepatica propria ve ductus hepaticus dediğimiz bu üçlü yapı hep beraber dağılıyordu. Burada sistemi bozan ne vardı? Burada sistemi bozan e, vena hepaticalardı. Dolayısıyla vena cava inferior açılır ve demiştim hatta karaciğer transplantasyonlarında en fazla sıkıntı bunun oluşturduğunu söylemişti bizim karaciğer cerrahisiyle uğraşan hocalarımız. Ductus hepaticus e, sinisteris zaten bu da safra kanallarından bir tanesiydi. Yani dexter, sinister demem birazcık hani e, opsiyonları, şıkları artırmak amacıyla. Evet, burada vena hepatica dextra'yı gösterelim. Şöyle ki vena porta hepatis, bakın vena lienalis, e, pardon vena lienalis, vena mesenterica inferior, vena mesenterica superior, vena porta hepatis oluşturuyor. Beraberinde şurada tekrar gösterir. Vena porta hepatis, arteria hepatica propria, ductus hepaticuslar. Bunlar beraber dağılırlar. Bütün karaciğerin her tarafında ama e, hepatik ven, vena hepaticalar görüldüğü gibi hiç bunların segmentasyon kavramına hiç uymamakta, tanımına da uymamakta. Vena hepaticalar kafalarına göre sentral vena centralislerinden başlayarak ne yapmaktadır? E, sulcus vena cava'da vena cava inferior'a açılmaktadır. Yani bozan kimdir? Vena hepaticalar. Gerek dextrası gerek sinistra. İkisi de bozabilmektedir. Aynı şekilde bakın burada dağılıyor bunlar. Segmentasyona uygun bir şekilde ama vena hepaticalar segmentasyona uymamaktadır. Sorumuzun cevabı vena hepaticalardır. Yedinci soru ve son soru, duodenumun pars descendensine açılan kanal hangisidir? Ductus cysticus biliyorsunuz safra kesesinin boyun kısmındaki parçasıdır. Ductus hepaticus communis'le birleşen kısmıdır. Ductus hepaticus dexter ile karaciğerin sağ lobunu. Ductus choledochus sorumuzun cevabıdır. Arkadaşlar ductus hepaticus sinister ductus hepaticus dexter ile birleşip ductus hepaticus communis oluşturuyordu. Dolayısıyla communis de burada zaten ductus hepaticus communis sorumuzun cevabı ductus choledochus'tur.
Şöyle bakalım buna. E, tabii ki karaciğer şey pardon duodenum ikinci parçasına sadece ductus choledochus açılmıyordu biliyorsunuz. E, ductus pancreaticus da gelmekteydi. Dolayısıyla biliyorsunuz bunun parçalarını anlatırken bakın ductus cysticus neresi? E, şurada safra kesesinin e, kanalı. Şunlar ductus hepaticus dexter ve sinister e, karaciğerin sağ ve sol lobundan gelip sonra ductus hepaticus communis'i ductus cysticus'la birleşerek ductus choledochus oluşturuyor. Ductus choledochus'un da işte pars supra duodenalisi, duodenumun arkasında seyreden pars retroduodenalisi, sonra pankreasın arkasında seyreden pars retroduodenalis dediğimiz kısmı ve e, duvar içerisinde pars intramuralis dediğimiz kısmı bulunmaktaydı. Şurada da gör, aynı yapıları görebiliriz. Sağ tarafta gördüğünüz gibi safra kanalları birleşiyor. Ductus choledochus oluşturup işte buradan geliyor e, ve e, duodenum ikinci parçasına açılıyor. Tabii ductus pancreaticus'u yazsaydım o da doğru cevap olurdu. E, dolayısıyla sorumuz cevabı ductus choledochus'tur arkadaşlar. Soru üretmek zor değil. Bunları evire çevire e, sorabiliriz. Farklı şekillerde de sorabiliriz. Dikkat ettiyseniz pek e, klinik olarak çok önemli olmayan, yoksa hani çok daha detay, çok boğucu bilgiler sormak çok kolay, sıkıntı değil. Dolayısıyla hani böyle önemli olduğunu düşündüğümüz e, soruları sormaya çalışıyoruz. Siz de bu verdiğim tiyolara lütfen dikkat edin. İnşallah e, güzel bir netice alırsınız e, ve e, İnşallah e, bahar dönemine daha güzel e, gelirsiniz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Rabbim zihin açıklığı versin. İnşallah fayda sağlayacak diye temenni ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Yeni bir çekimde görüşmek temennisiyle deyip e, burada sunumumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.